Günaydın. Günaydın kızım. Günaydın. Uyanmış mı? Roza uyanmış mı? Nasıl uyudun anneciğim? Güzel uyudun mu? Ha? Güzel uyudun mu? Anneyle güzel uyudun mu? Ha? Oo, tatlım. Tatlım. Bakayım. Hii. Aa, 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 aa. Ay. Ay. Minnoş. Küçük minnoş. Küçük minnoş. Ha? Çok zor değil mi uyanması kızım? Uyanması da çok zor değil mi uyuması gibi? Hep. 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 Konuş anneyle. Konuş anneyle konuş. Ne diyorsun? Anlat bakayım derdini. Anlat derdini. Ne olmuş? Bir ara kötü bir rüya gördün kızım sen. Hatırlıyor musun? Sen bir rüya gördün. <laughs> Hadi çüs yap. Çüs yap. Bebeğim. Bebeğim.